Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda biliyorsunuz ki PlayStation beş konsoluna geçiş yaptım. Burada e, yeni geçiş yapan arkadaşlarımız da var. İlla ki ilerleyen zamanlarda satın alacak olan arkadaşlarımız da var. Buradaki en büyük olaylardan bir tanesi yüz yirmi F P S ayarını açabilmek, yüz yirmi F P S'te oynayabilmek ve PlayStation beş konsol ne yazık ki her yüz kırk dört hertz oyuncu monitöründe yüz yirmi F P S vermiyor. Bununla ilgili de H D M I CHİP KEY, bizimps H D M I CHİP KEY diye bir parçamız var. Ee, bunun tedariğini yapacağım. Ee, kanal takipçilerime de gönderimini sağlayacağım. Videonun açıklama kısmına da koyacağım. Bu parça sayesinde yüz kırk dört hertz olan H D M I iki nokta sıfır ve bir nokta dört portu olan on tane monitörün sekizinde uyumlu hale getirebileceğiz. Bunun dışında PlayStation beş için oyuncu monitörü satın alıyorsanız uyumlu olup olmadığını da iyice araştırın. Eğer ki elinizde bir monitör varsa yüz kırk dört hertz ise yüz yirmi hertz vermesi gerekiyor. Vermiyorsa benim bu, e, getirteceğim parça sayesinde bunu sağlayabileceğiz. Şimdi bizim konumuz PlayStation konsolumuzun kurulumunu yaptık. Ya benden bu H D M I CHİP KEY aldınız ya da uyumlu bir monitörünüz var. Nasıl yüz yirmi hertz aldığınızı anlarsınız. Konsolu nasıl yüz yirmi hertz'e getirdiğinizi anlarsınız. Ayarlara geliyoruz. Ayarlar bölümünden kayıtlı veriler ve oyun ve uygulama ayarlarına giriş yapıyoruz. Buradan oyun ön ayarlarına giriş yapıyoruz. Performans modu bölümünü, performans modu ve çözünürlük modu bölümünü normalde bu varsayılan der oyun sıralaması der. Biz burada performans moduna getiriyoruz. Çünkü biz yüz yirmi hertz alıp yüz yirmi F P S almak istiyoruz oyunlardan. Performans moduna getiriyoruz ve buradan çıkış yapıyoruz. Daha sonra ekran ve video ayarına geliyoruz. Buradan da çıkış bilgisi kontrol ediyoruz. Çözünürlük bölümünden de şu an benim taktığım monitör iki K'da aşırtma da yapıyor. Bu nasıl yapıyor? Benim kullanmış olduğum H D M I CHİP KEY ile yapıyor bunu. Normalde bir K ama monitörümde iki nokta sıfır H D M I olduğu için benim H D M I chip key'im onu dört K upscale de ediyor. Ama biz PlayStation'da bin seksen p'de yüz yirmi F P S alabildiğimiz için burada çözünürlüğü yüz yirmi bin seksen olarak ayarlamalıyız. Eğer ki aşırtma yaparsanız, monitörünüz bunu destekliyorsa ya da benden H D M I CHİP KEY aldıysanız buraya getirirseniz dört K upscale edecektir. altmış hertz'in üstüne göremezsiniz. Anca, e, yeni nesil daha piyasaya çıkmayan dört K yüz kırk dört hertz H D M I iki nokta birlik monitör aldığınız zaman bunu seçebilirsiniz. Burada bin seksen p çözünürlüğünü alıyoruz. Buraya da bakıyoruz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen altmış hertz. Şimdi arkadaşlar buradaki en önemli nokta şu an yapılmış durumda. Bu iki ayarı yaptık. Şimdi burada, e, PlayStation'da Next Gen Update almış yeni bir oyun açmanız gerekiyor. Burada Fortnite'ı deneyebilirsiniz. Fortnite ücretsizdir, bedavadır. Hemen store'a girip ücretsiz bir şekilde bu oyunu indirebilirsiniz. İndirdiğiniz anda e, monitörünüzün uyumlu olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ben öncelikle Fortnite'tan bunu göstereceğim. Fortnite'e giriş yapıyoruz. Yani yüz yirmi hertz güncellemesi ve yazılım desteği almış bir oyun olarak. Bakın ekran hemen siyah oluyor. Otomatik olarak konsol yüz yirmi hertz sinyalini yakalıyor ve yüz yirmi hertz'e çeviriyor. Bu sayede almış olduğunuz monitörlerin yüz kırk dört hertz'lik oyuncu monitörlerinin PlayStation beş konsollarda yüz yirmi hertz desteği var mı yok mu bunu öğrenebilirsiniz. E, ayarları o şekilde yapıyorsunuz. Testini de uyumlu oyunlarda yapıyorsunuz. Fortnite bunlardan bir tanesi, Destiny bunlardan bir tanesi, Rainbow Six Siege bunlardan bir tanesi. Ben niye Fortnite'ı gösteriyorum? Çünkü herkes store'dan kolaylıkla indirebilir. Kolaylıkla bu testi yapmak için oyunu kullanabilirler. Oyna seçeneğini seçiyorum. Şimdi F P S ayarımı da açacağım. Buradan da size bunu doğruluğunu kanıtlayacağım. Şimdi burada Options'a basıyoruz. Daha sonra ayarlara geliyoruz. Bakın arkadaşlar, yukarıda yüz yirmi F P S modu açık kapalı seçeneği geldi. Zaten uyumluluğumuz olmasa monitörümüzde böyle bir seçenek gelmeyecekti. Ya monitörünüz uyumlu olacak. Eğer monitörünüz uyumlu değilse yüz kırk dört hertz monitör olduğu halde hiç korkmanıza gerek yok. Bendeki H D M I chip key ile de bu uyumluluğu ayarlatabiliyorsunuz. Ya da, e, monitörünüzü satıp yeni uyumlu bir monitör almanız gerekecek. Daha sonra aşağıdan da F P S ayarı açıyorum. Şimdi oyuna başlayacağım. Hızlı bir şekilde sizlere de oyunda F P S ayarın gösteriyor olacağım. Evet, şu an oyun başladı. Bakın sağ üst tarafta bir ok var. F P S ayarım açık ve yüz yirmi F P S'te Fortnite'da oynuyorum arkadaşlar. yüz yirmi F P S'te oldukça akıcı ve F P S kaybı neredeyse çok hafif yaşıyorum. yüz on, yüz on üç, yüz yirmi, yüzün altına düşmüyor. Drop yemiyorum. Çok hafif bakın böyle. Çok iyi değer. Gerçekten çok iyi bir değer. yüzün altına hafif bir düşüyor, geliyor. Bu oyunla alakalı tabii daha da optimize olacaktır. Çok fazla drop yemiyor. Bu şekilde, e, aldığımızı gösteriyoruz ve şöyle bir durum daha yapabiliyoruz. Oyuna girdikten sonra P S tuşuna basılı tutun, ana ekrana gelin. Çarka gelip ayarlar deyin. Buradan da video ve ekrana girin, video çıkış bilgilerine bakın yüz yirmi hertz seçeneği otomatikman karşımıza geldi sevgili arkadaşlar. Buradan da, e, monitörümüzün yüz kırk dört hertz'in, e, uyumlu olduğunu hem desteklediğini anlayabiliyorsunuz hem de konsolunuzda yüz yirmi hertz oynadığınızı anlıyorsunuz. Eğer ki burada yüz yirmi hertz yazmıyorsa yüz yirmi hertz oynamıyorsunuzdur. Bu şekilde birçok kişi yüz yirmi hertz oynadığını zannediyor. Sevgili, e, Kanal takipçilerim, konsol kullanıcıları, P S beş konsol kullanıcıları lütfen buna dikkat edin. yüz yirmi hertz oynadığını zannedip bir buçuk aydır konsolda <laughs> oynayan tanıdıklarım var. <laughs> Bu şekilde bakabilirsiniz. E, videomdan bu kadar. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Özetle yüz yirmi hertz desteği gelmiş bir oyun indirmelisiniz ve yüz kırk dört hertz'lik bir monitör kullanmalısınız. Bunun H D M I sürümü bir nokta dört de olsa iki nokta sıfır da olsa e, monitörün desteği varsa yüz yirmi F P S oynayabiliyorsunuz. Eğer ki monitörünüz uyumlu değilse satıp uyumlu bir monitör satın alabilirsiniz. Eğer ki uyumlu bir monitörü satmak, almak işleriyle uğraşmak istemiyorsanız H D M I CHİP KEY sayesinde bu sorunu kolaylıkla çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Farklı videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.